Geçen Euronews'te geçen bir habere göre Avrupa'da kira artışlarında Türkiye ikinci sırada ama konut fiyatlarında da birinci sırada Türkiye. Konut fiyatlarında, kira fiyatlarındaki bu artışın sebebini siz neye bağlıyorsunuz? Neden Türkiye'de bu kadar bir kira artışı ve konut fiyatı söz konusu?
Şöyle biliyorsunuz önce Suriye, daha sonra işte Ukrayna ve Rus savaşıyla birlikte İstanbul ciddi derecede bir göç aldı. Yani Türkiye göç aldı ama en büyük göçü İstanbul aldı. Dolayısıyla kiralık ev kalmadı. Şehir merkezlerinde kiralık ev yok denecek kadar. Tabii maliyetlerin yükselmesinin birinci nedeni bu ama ikinci nedenleri, en büyük nedenlerden bir tanesi de inşaat maliyetlerindeki aşırı yükseklik. Aşırı derecede inşaat maliyetleri yükselince küçük ölçekli inşaatçılar inşaat yapamaz hale geldi. Dolayısıyla bu süre bayağı uzun zamandır böyle. Her geçen günde fiyatlar artıyor. Hani bir söz var, piyasa öksürürse emlak yatağa düşer diye. Evet, gerçekten Türkiye'de emlak yatağa düşmüş durumdadır. Dar gelirli yurttaşların bırakın ev alma hayalini, kiralık ev tutma hayali ortadan kalkmış durumda. Önümüzde bir düğün sezonu var. Pandemi neticesiyle ertelenmiş düğünler var, yeni evlenecek çiftler var. Ayrıca biliyorsunuz üniversite dönemi de başlayacak, çocuklar da gelecekler, onların da talepleri olacak ki halihazırda şehir merkezlerinde kiralık ev olmadığı gibi Beylikdüzü neyse Beşiktaş'ta o. İstanbul'un 39 ilçesinde ciddi anlamda bir kiralık problemi var. Arz talep arasındaki makas ciddi derecede açılmış durumda. Peki bu yeni yapılan büyük projelerdeki yüksek rakamdaki yerleri kimler aldı? Özellikle Arap dünyasından Türkiye'de yurttaşlık almak için önce 250 bin dolardı bu rakam, sonra 400 bin dolara çıkardılar. Ancak 400 bin dolar da Arap dünyası için çok önemli bir para değil. Zaten İstanbul'a gezmeye geliyorlar. Burada tatillerini yapıyorlar. Onlar için çok rahat bir ortam burası.
Hı hı.
Dolayısıyla burada aşağı yukarı hepsi ev almak istiyor.
Peki sizin geleceğe dair fiyatlar meselesinde konusunda öngörünüz nedir? Bu fiyat artışları sürer mi yoksa bir sınırlama getirilir mi?
Şimdi halihazırda kiralık daire yok.
İşte evlenecek, düğün yapacak genç çocuklar var. Önümüz düğün sezonu, demin ifade ettim. Öğrencilerin de talepleri, kamu kurum ve kuruluşlarındaki o atamalardaki tayinler sonrasında düşünemiyorum.
Tayin meselesi.
Fiyat çok daha yükselecektir. Öyle görünüyor. Fiyatların durağan olması veya geri çekilmesinin ne olabilir, nasıl görüyorsunuz diyeceksiniz. Kesinlikle maliyetlerin düşmesi gerekir. Ayrıca bu maliyetlerin düşmesiyle birlikte de kesinlikle bir arzın oluşması gerekir. Yani kentsel tasarım yapılarak yeni yerleşim bölgelerinin açılması gerekir. Ayrıca üniversiteyi kazanan, geleceğimiz olan çocuklarımızın da mağdur edilmemesi için devletin çocuklara mutlaka ve mutlaka bir konut imkanı sağlaması gerekir. Her üniversitenin kapasitesi kadar da çocukların bir barınma sorununu önceden çözmek gerekir. Önümüzdeki süreç sıkıntılı görünüyor. Daha da sıkıntılı olacak gibi görünüyor. Bunun mutlaka önüne geçilmesi gerekir. Tabii bu arada bunu bir de fırsata dönüştürmüş maalesef ve maalesef her şeyde olduğu gibi ev sahipleri de var. Mevcut kirasını ödemekte zorluk çeken yurttaşları tedirgin ve taciz ediyorlar. Biz daha çok kira yenilemek ve tahliye davaları, kiracı ile mal sahibi arasında ciddi derecede bir problemli sürece girildi. Bir sosyal patlamayla karşı karşıyayız. Çocukları okuyan, dar gelirli yurttaşların adeta oturduğu bölgelerden kovulması söz konusu. Bu tabii bizim canımızı yakan bir durum. Biz emlak müşaviri olarak böyle bir şeye tanıklık etmekten gerçekten acı çekiyoruz. Dolayısıyla bu kira konusunun enflasyon oranında artması ve onunla da yetinmeyip daha fazla kira talebinde bulunmalarının önüne mutlaka bir devlet politikasının önüne geçmesi gerekir. Bu dar gelirli yurttaşların korunması gerekir. Enflasyon oranında kira artışı değil, normalde insanların gelirine göre ayarlanması gerekir. Memur maaşına göre, emekli maaşına göre, yapılan zam oranına göre, tefe tüfeğe göre değil.